Evet, L park alanındayız. Sağ sinyalimizle sarı emniyet şeridini sol omzumuza alacağız. Solumuzdaki dubaların sonuna kadar gidip dubayı çıkmadan, yalnız dubayın içerisinde kalarak durduracağız arabamızı. Sondaki dubayı çıkmadan duracağız. Evet, hop durduk. Vitesimizi geriye alıyoruz. R konumuna. Evet, kameramız açıldı. Dubayla yapan arkadaşlarımız da şöyle buradan çıkan sarı çizginin işaret ettiği dubayı kelebek camlarında önce görüyorlar. Geri geri gelerek ondan sonra sağ manevra verip girecekler. Biz de buradan çizgimizi eşitleyeceğiz. Ortadaki sarı çizgiyi buradan çıkan sarı çizginin işaret ettiği dubanın yatay çizgisiyle eşleştireceğiz. Şöyle güneş de geliyor. Kelebek camından dubayı görüyor, dubayı gören arkadaşlar da. Yavaş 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 hop çizgiye çıkmayalım, olur mu? Evet, kelebek camında da dubayı görmüş oldunuz. Şöyle hatta belki gözüküyordur buradan. Evet, ondan sonra tam sağ manevramızı veriyoruz. Evet, direksiyonu çevirdiğimiz yöne doğru arabamız gidecek şimdi. Sarı çizgi direksiyonumuz, mavi çizgi aracımızın konumu. O şimdi köşeler köşelerle eşleşecek veya yönümüz karşıya düz olacak. İkisi de aynı şey. Hatta şöyle bakalım biraz daha dostum. Hop durduk. Köşeler köşelerle eşleşti ve yönümüze karşıya düz oldu. Şimdi direksiyonumuzu bir yarım bir tam açalım dostum. Tekerleklerimizi düzleyelim. Biraz da bu şekilde içeriye gireceğiz. Nereye kadar? Dubayla yapan arkadaşlarımız ortadaki dubayı omuzlarına alacaklar. Biz de bu sarı çizgiyi, ortadaki sarı çizgiyi dışarıdaki çizgiyle eşleştireceğiz. Frenimizi bıraktık. İlerliyoruz. Geri geri. İşte bu kadar. Evet. Şöyle omzumuza geldi dubamızda. Parkımız bitti. Biz bitti dedik. Hocalarımız onayladılar. Hatta azıcık şöyle alalım. Biraz dışarı çıkmış. Bir bırak freni kuzum. Evet, şöyle daha iyi. Evet. Şöyleki görüntü daha iyi. Şöyle omzumuzda, dubamızda. Evet. Şimdi vitesimizi drive alıyoruz dostum. Parkımız onaylandıktan sonra sinyalimizi sağa veriyoruz. Bugün ilk dersimiz Öykü'yle. Evet, oradaki dubamızı, başlangıçtaki dubamızı iç kapı açma kulpumuzu alıp duracağız dostum. Düz direksiyon ilerliyoruz. Hop, bu başlangıçtaki dubayı iç kapı açma kulpuna denk getirdikten sonra tam sağ manevramızı veriyoruz şimdi. Evet, aracın yönü karşıya düz olana kadar frenimizi bıraktık. Bunu neden yapıyoruz? Öndeki dubalara çarpmayalım. Bu dubayı altımıza almayalım diye yapıyoruz. Freni bırak kuzum be. Evet. Yönümüz karşıya düz olurken hemen değil, tam şöyle olsun. Evet, direksiyonumuzu açalım. Bir yarım bir tam. Evet, sinyalimizi sola verelim. Şurada durup hocalarımızı alalım aracımıza ve diğer işlemlere devam edelim.